Kardeşlerim günaydınlar diliyorum Antalya'dan. Öncelikle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Akabinde kardeşlerim biliyorsunuz dün bir video yapmıştım. Şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Kesinlikle lütfen çok rica ediyorum kimse üzerine alınmasın. Yani yaptığım videoyu kimse üzerine alınmasın kardeşlerim. Gayem ve amacım sadece ve sadece dünyamız gerçekten çok bozuldu kardeşlerim. Yani genel olarak söylüyorum çok bozuldu. Bu yüzden o videoyu yapma gereği duydum kardeşlerim. Şöyle söyleyeyim. Tekrardan diyorum ki bu cuma gününün yüzü hürmetine İnşallah tüm insanlarımız, yani tüm insanlarımızın kalbine iyilik yerleşir kardeşlerim. Yani benim demek istediğim bu. Lütfen kimse üzerine alınmasın. Genel olaraktır yaptığım video. Demek istediğim bu. Çünkü gerçekten kardeşlerim çok kötüleşti etraf. Yani benim bu videoyu yapmamın sebebi hani biliyorsunuz sadece bir şey söylüyorsunuz geri dönüp tekme tokat girişiyor. Yani Allah sonumuzu hayretsin kardeşlerim. Evet. Benim demek istediğim bu. Bir de bu cuma günü yüzü hürmetini sayın reisim, askerim, polisim sizlere de en derin saygılarımı sunuyorum. Bu güzel günde sizlere Allah'tan uzun ömürler diliyorum. Akabinde kolaylıklar diliyorum. Evet. Evet kardeşlerim, tekrardan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Evet. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.